Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok güzel bir yemek tarifi ile geldim. Et sote tarifi, saç kavurma tarifi, jülyen kesimle mükemmel bir lezzet oldu. Buyurun tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. 1 kilogram etimizi kasabımıza jülyen doğrattım. 1 adet kuru soğan ve 3 diş sarımsağı ufak ufak küp küp doğrayalım. Eti düdüklü tenceremizde pişireceğiz. Yani daha çabuk, hızlı pişsin hem de daha da pişmiş olsun, erken pişsin diye. Etimizi de ekleyelim. 5-6 parçada bu kurbanda kesilmiş etlerin iç yağlarından var. Ben dolaba koyuyorum. Böyle et yemeklerine ekliyorum. Onları ekledim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Şimdi aygazımızda güzelce etimizi böyle suyunu bırakana kadar biraz kavuralım. Et mühürlendikçe yavaş yavaş kendi suyunu bırakacak, sulanmaya başlayacak. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Abone olmak, beğeni yapmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Etimiz güzel suyunu bıraktı. Şimdi düdüklümüzün ağzını kapatalım. Herkes kendi düdüklüsünü kendi kullandığı ayarda ayarlasın. Kaynamaya başladıktan sonra buhar kapağını indirelim. Buhar düğmesini indirdikten sonra da aygazımızın altını kısalım ki patlama yapmasın. Ben etimizi 45 dakika pişireceğim düdüklüde.
Sarı biber her yerde bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Rengi de çok hoş. Gerçekten muhteşem. Ben öz kuruşlardan aldım. Öz kuruşlara da böyle sürekli gelmiyor. Arada geliyor. Yani olmazsa da sarı bibersiz yapınız. Rengi muhteşem. Gerçekten hayran kaldım. Güzel jülyen doğrayalım sebzelerimizi. Sizler kendi isteğinize göre doğrama şeklini değiştirebilirsiniz. Biberlerimizi de yine böyle boyunu jülyenlere yakın ayarlayarak elimde kırdım. Yeşil kıl biberler. Bir adet irice kuru soğan. Yıkadıktan sonra soğanımızı da jülyen doğrayalım. Yemeğimize düdüklüdeki etimize 45 dakika oldu. Altını kapattım. Kesinlikle buharına dokunmuyorum. Kendi halinde buharı kaybolacak. Sonrasında açacağız. Lütfen bir anda buhar düğmesini açmayın. Şimdi sotemiz için 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. 1,5 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Doğradığımız soğanları ekleyip güzelce kavuralım. Tereyağı yemeklerde olmazsa olmazımız, gerçekten yemeklere ayrı bir lezzet veriyor. Yeşil biberlerimizi de ekledim. Böyle güzel ara ara sotemizi kavuralım. Soteleyelim. Etimiz çok güzel pişmiş. Muhteşem olmuş. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ama sebzelerle de soteleyince daha lezzetli, daha güzel oluyor. Sarı ve kırmızı kapya biberlerimizi ekledim. Onlarla da 1-2 tur çevirdikten sonra etimizi ekleyeceğiz.
Kanalımda mutfağa dair birçok video var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam tutan tariflerdir. Tencere yemekleri etimize ekliyorum. Fırın yemekleri, tatlı tarifleri. Hepsi de Allah'ın izniyle güzel tariflerdir. Baharatlarımızı ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, azıcık karabiber, böyle bir iki sallamalık kimyon, çay kaşığının ucuyla diyelim. 1 tatlı kaşığı kekik. Baharatlar da tamamen kendi tercihinize kalmış. İstediğiniz baharatı ekleyin, istediğiniz baharatı eklemeyin. Güzelce karıştıralım sotemizi, et sotemizi. Etimiz düdüklüde piştiği için sebzeler de biraz taze kalıyor. Gerçekten muhteşem bir sote oluyor. Jülyen kesim de ayrı bir görsel kattı, ayrı bir lezzetli duruyor. Şimdi ağzını kapatalım. Ağzını kapattıktan sonra bir fazla değil, 4-5 dakika kadar pişirin orta ateşte. Öyle çok hani uzun uzun pişirmeyin. Sebzeler, baharat, et şöyle birbirine kokusu tadı geçsin. Sadece o kadarlık 5-6 dakika yani. Çok güzel pişti. Çok karıştırmaya da gerek yok. Şöyle ufak ufak bir dokundum. Şöyle etimi de sizlere yine göstereyim. Yapacak olanlara afiyet şifalar olsun. İsterseniz bu şekilde lavaşta tüketin. Güzel salatayla, soğanla, soğan piyazıyla. İsterseniz pirinç pilavı, bulgur pilavıyla tüketin. Tamamen tercihi sizlere kalmış. Yapacak olanlara afiyet şifalar olsun inşallah. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Daha lezzetlileri sizlerin olsun inşallah.